Merhabalar, Ahmed Şara'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin ardından bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Anadolu Ajansı'nın editör masasında gazetecilerin sorularını cevapladı. Ahmed Şara'nın Türkiye ziyaretine ilişkin konuşan Hakan Fidan, Suriye'de son iki aydır gördüğümüz gelişmelerin belli bir tempo ile ivmelendiğini görüyoruz. Yeni yönetim sorumlu bir şekilde davranıyor. İki ülke arasında daha önce çözüme kavuşmayan dondurulmuş konuları ele alma imkanı oldu. Verimli bir görüşme oldu dedi. Ve Sayın Şara'nın Y P G konusunda kafasının son derece net olduğunu gördüm diyen Hakan Fidan, bu netlik Türkiye'nin güvenlik ihtiyaçlarını tatmin edecek düzeyde güvenlik konuları ele alındı. İlişkilerimizin hız kazanacağını düşünüyorum. Etrafımızdaki ülkelerin tehdit üretmemesi öncelik. Suriye yönetiminin gündeminde federasyon ya da özerklik benzeri düşünceler bulunmuyor. Suriye'nin geleceğinde hiçbir gruba ayrıcalık yok. Hiç kimse kendi kimliğinden dolayı dışlanmamalı. Ülkenin genelinde bir siyasal bölünme kabul edilmiyor ifadelerini kullanıyor. Şimdi Hakan Fidan diyor ki federasyon, özerklik herhangi böyle bir şey Ahmed Şara'nın e, kafasının içerisinde yok. Böyle bir düşüncesi yok diyor. Ve Suriye sınırının öbür tarafında silahlı bir tehdit olup olmamasının Türkiye için önemli olduğunu belirterek Hakan Fidan ayrıca şunları söylüyor. Suriye yönetimi bu konuya daha geniş perspektiften bakmak zorunda çünkü ülkenin milli bütünlüğü, beraberliği, egemenliği tehdit altına girmemeli. Bunu mümkün kılacak hiçbir senaryonun hayata geçmemesi gerekiyor. Bu çerçeveden baktığımız zaman ben Sayın Ahmed Şara'nın ve arkadaşlarının kafasının son derece net olduğunu gördüm. Bu netlik Türkiye'nin de açıkçası güvenlik ihtiyaçlarını tatmin edecek düzeyde bir netlik diyor. Ve beklediğimiz şey A B D'nin de Y P G desteğini kesmesini ve Suriye'nin milli beraberliğine ve bütünlüğüne engel olan şeylerin ortadan kalkması diyen Hakan Fidan sözlerini şöyle sürdürüyor. Hapishaneler konusunda da konuştuk dün. Şara'nın da burada da düşünceleri net. Hapishaneleri kontrol altına alabilecek kapasitesi ve iradesi var. Suriye devleti kendi milli bütünlüğünü sağlamak için çeşitli ülkelerden gelmiş bütün P K K'lıları ya, ya geri gönderecek ya da imha edecek diyor Hakan Fidan. Şimdi Hakan Fidan'ın bu açıklamaları elbette ki konuşulurken bir baktık The New Arab'dan Shelley Kittleson'a konuşan Suriye'nin yeni savunma bakanı Tümgeneral Murhaf Ebu Kasra da bu konulara ilişkin bazı sorulara cevap vermiş. Şimdi Suriye'nin Savunma Bakanı Tümgeneral Murhaf Ebu Kasra ülkedeki tüm silahlı gruplarla can kaybını önlemek için müzakerelerin sürdüğünü ifade ediyor.
Ve S D G kontrolündeki altında bulunan bölgeler hakkında da bir soruya cevap vererek bölge inşallah özgürleşecek ancak halk sabırlı olmalı, bu meselenin barışçıl yollarla çözülmesi daha iyi olacaktır diye konuşuyor. Yani diyor ki bizim önceliğimiz S D G ile konuşmak. Yani halk e, sabırlı olmalı, bu işi çözeceğiz diyor Savunma Bakanı. Ve geçmişte H T Ş askeri operasyonlarını yöneten, yöneten Ebu Kasra şu anda S D G'nin kontrolü altındaki bölgelerde çok sayıda IŞİD üyesinin hapishanelerde olduğunu ve dolayısıyla bu kampların teslim edilmesinin kilit önemde olduğunu belirtmek istiyorum diyor. Ve Murhaf Ebu Kasra Şam'daki üniversite yıllarından pek çok Kürt arkadaşı olduğunu belirterek elbette hepsi ülkelerinin özgürleşmesini istiyor ancak bunun diplomatik ve barışçıl bir şekilde yapılması daha iyi olacaktır ifadelerini kullanıyor. Ve Ebu Kasra yeni yönetimin zorunlu askerliği yeniden getirmeyi planlamadığı gibi çok sayıda gönüllü olduğu için buna gerek olmadığını da söylüyor. Ve H T Ş içindeki yabancı savaşçılar konusuna değinerek Ebu Kasra her şeyden önce sayıları az, Suriyeliler gibi onların da rejime karşı mücadelede yer aldıkları için bakanlık bandronlarında bulunmaya hakları vardır diyor. Ve yeni yönetim olarak şu anda Türkiye ve Arap ülkelerini ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretlerin amacı birbirimizi tanımak ve ilişkileri yeniden tesis etmek. Zira önceki rejim Suriye'yi Arap olsun olmasın tüm ülkelerden koparmıştı diyor. Suriye'nin geçici savunma bakanı yapmış olduğu açıklamalarda bunları söylüyor. Yani özetle Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamaları o da teyitliyor diyebiliriz. Ebu e, Kasra yapmış olduğu açıklamalarda. Bu arada evet, Netanyahu ile Trump bir araya geldi bugün. Ortak bir basın toplantısı da düzenlediler. Şimdi A B D Başkanı Trump Beyaz Saray'da kabul ettiği İsrail Başbakanı Netanyahu ile ortak basın toplantısında A B D'nin Gazze şeridini devralarak buraya uzun vadeli şekilde sahip olacağını ve güvenlik amacıyla gerekmesi halinde buraya Amerikan askerlerinin konuşlandırılabileceğini söyledi. Ve Trump konuşmalarının devamında Gazze'nin artık tamamen yerle bir olmuş devasa bir yıkım alanı olduğunu belirterek Gazze'deki Filistinlilerin başta Mısır ve Ürdün olmak üzere komşu ülkelerde inşa edilecek yeni yerleşim yerlerine gitmelerinin çok daha iyi olacağını ifade etmek istiyorum diyor.
Trump, A B D Gazze şeridini devralacak ve orada bir iş yapacağız, oraya sahip olacağız ve sahadaki tüm tehlikeli patlamamış bombaların ve diğer silahların sökülmesinden yıkılmış binalardan kurtulmaktan sorumlu olacağız ifadesini kullanıyor. Ve Filistinlilerin Gazze'ye geri dönmek istemelerinin tek nedeni başka alternatiflerinin olmaması diyen Trump, bölgedeki yaklaşık bir virgül sekiz milyon Filistin'in komşu ülkelerde inşa edilecek birden çok yeni yaşam alanına gideceğini ve orada daha iyi şekilde yaşayacağını söylüyor. Trump bu öneriyi, bakın bu öneriyi kararlı bir şekilde savunuyor açıklamalarında ve diyor ki geçmişe dönemeyiz ve tarih kendini tekrarlayamaz. Şu anda Gazze'nin ölüm ve yıkım sembolü haline geldiğini belirterek önerisini bir fırsat olarak sunduğunu iddia ediyor. Ve A B D Başkanı Gazze'deki bir nokta sekiz milyon Filistin'in daha iyi bir yerde yaşamak istediğini iddia ediyor. Gazze'de ne yapılması gerekiyorsa onu yapacaklarını söyleyerek bir de biz barışı sağlayacağız ve orayı kalkındıracağız. Binlerce istihdam yaratacak ve tüm Orta Doğu'nun gurur duyacağı bir şey olacak yorumunda bulunuyor. Trump özetle şöyle söyleyeyim, bazılarının beklentilerinin aksine İsrail'in sürdürdüğü soykırım, soykırıma farklı bir aslında destekle diyor ki Filistinlilere topraklarınızı terk edin. Mısır'a gidin, Ürdün'e gidin, komşu ülkelere gidin. Biz oraya asker göndereceğiz, orayı kalkındıracağız diyor. Yani insanlara bulduğu çözüm İsrail'in saldırıları karşısında topraklarınızı terk edin. Çözüm bu Trump'ın diyebilecek çok şey var ama Trump'tan Orta Doğu için beklentisi olanlar utanır mı? İşte orasını açıkçası bilemiyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan da haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve kanala abone olduktan sonra bildirim zilini de tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.